Morsiyel bulutlara! Morsiyel bulutlara! Her Türk komandosuyum! Her Türk komandosuyum! Her Türk komandosuyum! Düşmanı çelik pençemle üzerim! Düşmanı çelik pençemle üzerim! Her yerde ben varım! ben varım! Havada! Havada! Denizde! Denizde! Köyde! Çolgaya! Ocakta! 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 Her zaman yerde! Her Hazır! Darmazın! Hazır! Darmazın! Kim? Komando! Kim? Komando! Komando! Ölmez! Hazır! Ölmez! Kaç! Allah Türk komandosunu korusun! Sağ ol!